Başlayabilirsin hocam.
Evet, selamünaleyküm çocuklar, hayırlı sabahlar diliyorum. 5. sınıf 4. ünite konumuz Hz. Muhammed'in ve aile hayatını işleyeceğiz inşallah. Fakat öncesinde her zamanki yaptığımız gibi dua ile başlayalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temimil hayır. Allah'ım sen gönlümüzü aç, ferahlık ver, dilimizdeki düğümü çöz ki sözümüz anlaşılsın. Rabbim sen işlerimizi kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla tamamlamayı nasip eyle. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belirna Ramazan. Allah'ım sen bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına hayırlısıyla ulaştır. Amin. Evet, çocuklar önce konularımıza bakalım. Bu ünitede hangi konuları içeriyormuş? Öncelikle Hz. Muhammed'in evliliği ve çocuklarını işleyeceğiz. Bir eş olarak, bir baba olarak, bir dede olarak Hz. Muhammed'i göreceğiz. Hz. Muhammed'in ve ailesinin örnek davranışlarını işleyeceğiz. Bir de Peygamber Efendimizin çok değer verdiği iki torununu işleyeceğiz. Hasan ve Hüseyin'i göreceğiz. En sonunda da Kevser Suresi var bu ünitenin sonunda. Onu da işleyip konumuzu bitireceğiz. Evet, hemen başlayalım. Öncelikle Peygamber Efendimizin çocukluğuyla başlayalım. Peygamber Efendimiz hepinizin de bildiği gibi 571 yılında Mekke'de doğdu. 571 12 Rabiülevvel ayında doğdu. 20 Nisan'a tekabül ediyor miladi takvime göre. 0-4 yaş arasında süt annesinde kalıyor. Süt annesinin adı Halime. Biliyorsunuz Araplarda bir gelenektir. Çocuklar o iklim şartlarına çok fazla dayanamadıkları için daha kırsal, şehrin dışında bir yerde konaklıyor. Süt anne verme geleneği çok fazlaca var yani Araplarda. O yüzden Peygamber Efendimiz de 0-4 yaş aralığında süt annede kalıyor. 4-6 yaş arasında annesiyle kalıyor. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin babası kendisi doğmadan önce vefat etmişti. Peygamber Efendimiz annesiyle de 2 yıl maalesef sadece kalabiliyor. Sonrasında dedesine emanet ediyor. Dedesi Abdülmuttalip ona sahip çıkıyor. Ne kadar? 8 yaşına kadar o bakıyor. Fakat dedesi de yaşlıca olduğu için kendisi de vefat edince oğlu olan Ebu Talib'e emanet ediyor. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip onu evleninceye kadarki süreçte ona yardımcı oluyor, ona bakıyor, bakımını üstleniyor. Peygamber Efendimizin hayatını biz çocukluk, gençlik olarak ele aldık. Çocukluk olarak ele aldık. Şimdi gençlik olarak inceleyecek olursak peygamber olmadan önceki süreçte Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önce de adalete ve işte ahlaki değerlere çok fazlaca önem verir, değer verirdi. O yüzden de Hilful Fudul denilen erdemler topluluğuna katılmıştır. Yaklaşık 30'lu yaşlarında da 30-35 yaşlarında da hepinizin de çok iyi bildiği Kabe hakem olayı gerçekleşmiştir. Orada da ne kadar adalete ve ahlaki değerlere önem verdiğini görmüş oluyoruz. Kısaca Hz. Muhammed'in hayatını inceleyecek olursak böyle bir şerit içerisinde Hz. Muhammed'in doğumu sallallahu aleyhi ve sellem 571, 596'da Hatice ile evlendi. Hazreti Hatice ile evlendi. 610 yılında peygamberlik verildi. 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret edildi ki bu bizim için çok çok önemli bir olaydır. Biliyorsunuz hicri takvim hicret ile başlar bizim medeniyetimizde. 632 yılında ise kendisi maalesef vefat etmiştir. Evet, burada söylemem gereken önemli bir şey kaldı mı? Peygamber Efendimizin evliliğine geçelim şimdi. Önce Mekke'de yaşayanlar geçimleri neyle sağlardı onu bir inceleyelim. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz demin de anlattığım gibi süt anneye verildiğinde o süreçte de yani Kabe'nin dışındaki civar yerlerde genelde hayvancılıkla uğraşılıyor. Fakat Mekke, özellikle Mekke halkı ticaretle çok fazla uğraşan bir halktır. Yani insanlar geçimini %90'dan fazla ticaretle sağlamıştır. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice ile tanışması da bu vesileyle olmuştur. Hazreti Hatice zengin bir tüccar kadındır. Kendi mallarını Şam'da satması gerekiyor. Fakat bayan olduğu için, kadın olduğu için bunda zorluk çekeceğini düşündüğü için birinden yardım istedi. Bu yardımı da Hazreti Muhammed'den istedi. Yardımcısı Meysere'yi de buna eşlik ederek kervanını onlara emanet etti. Meysere döndükten sonra Peygamber Efendimizin ahlaki özelliklerinden bahsettiğinde Hazreti Hatice bundan çok fazlaca hoşnut olmuş, çok beğenmiş ve bizim toplumumuzda şu anki toplumumuzda aslında ayıplanan çok önemli bir şey yapmış. Aslında dinen yasak olmayan fakat toplumumuzda sanki harammış gibi görünen ne yapmış? <clears throat> Evlilik teklifini kendisi gerçekleştirmiş. Peygamber Efendimiz 25 yaşında iken Hazreti Hatice ile böylelikle evlenmiş. Peygamber Efendimiz evlilik teklifi gelir gelmez hemen kabul etmemiş tabii ki. Ne yapmış? Amcasıyla, tanıdıklarıyla istişarede bulunmuş. Bu çok önemli bir detay çocuklar. <coughs> Evet, Hazreti Hatice'den kısaca bahsedecek olursak Mekke'nin soylu ve zengin bir hanımefendisiydi. Ahlakı çok güzel olduğu için ona Tahire lakabı verilmiş. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin lakabı El-Emin, Hazreti Hatice'nin lakabı da Tahire. Tahire de çok temiz, namuslu, iffetli anlamında bir kelimedir.
Ticaretle uğraşıyor. Zaten dedik Peygamber Efendimizle 25 yaşında evlendi. Kendisi Peygamber Efendimiz'den 15 yaş büyük olup öncesinde iki kez evlenip eşlerini kaybeden bir hanımefendidir. Evet, şimdi çocuklarını inceleyecek olursak bu evlilikten 6 tane çocuk doğuyor Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed'in. Bunları bir görelim. Zaten birçoğunuz bunları biliyor ama ezberlemeniz gerekiyor çocuklar. Bunları ezberleyelim. Ezberlemeniz için de bir kodlama var. Onu şimdi biraz sonra size göstereceğim. Peygamber Efendimizin çocukları sırasıyla Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den ayrı bir de Hazreti Mariye'den çocuğu oluyor. Onun adı da İbrahim. Peygamber Efendimizin erkek çocukları çok küçük yaşta vefat ediyor. İbrahim ise 2 yaşına yaklaşırken, 2 yaşlarında, 2 yaş civarı diyelim, vefat ediyor. Kız çocukları da Hazreti Fatıma hariç hepsi de büyüyor, yaşıyor fakat hepsi kendisinden önce vefat ediyor. Hazreti Fatıma hariç. Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin vefatından yaklaşık 6 ay sonra vefat ediyor. Hazreti Fatıma'nın yani birçok çocuğu oluyor fakat Peygamber Efendimizin gözde diyelim torunları Hasan ve Hüseyin'dir. Evet, şimdi Peygamber Efendimizin çocuklarını kodlamanız için Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmen arkadaşlarım böyle bir kodlama hazırlamışlar. Ben de rastladım, hoşuma gitti. Belki kodlamanız için yardımcı olur. Sınavlarda, işte boşluk doldurmalarda hangisi eksikti acaba diye aklınıza gelsin diye. Üfkiraz yani Ümmü Gülsüm, Fatıma, Kasım, İbrahim, Rukiye, Abdullah ve Zeynep. Evet, şimdi gelelim bir eş olarak Peygamber Efendimiz nasıl bir eşti? Ailelerde eşler birbirlerine nasıl davranması gerekir? Biliyorsunuz biz Peygamber Efendimiz bizim için nedir? Çok önemli bir örnektir. O yüzden onun aile hayatı da bizim için çok değerli. Nasıl eşine davranmış, neler yapmış, bizler de hayatımızda uygulamamız gerekiyor. Hepiniz bir gün anne baba olacaksınız, evleneceksiniz, eş olacaksınız. O yüzden bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, burada bir tane örnek var. Önce okuyayım. Sonrasında yorumlayalım birlikte. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Peygamber Efendimizin bir eşi. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem güzel davranışlardan birisini şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile bir yolculuğa çıkmıştım. Peygamber Efendimiz bir yerde ashabına ilerlemesini söyledi. İkimiz arkada kalınca bana gel seninle yarışalım dedi. Koşmaya başladık ve ben onu geçtim. Aradan birkaç yıl geçmiş, ben de biraz kilo almıştım. Yine bir yolculuğa çıktık. Peygamber Efendimiz ashabına ilerlemesini söyledi ve biz geride kalınca Yine yarış yaptık. Bu defa Allah Resulü beni geçti. İşte şimdi ödeştik dedi. Burada Peygamber Efendimizin geri geldiğinde karısıyla da oyunlar oynayabildiği ve şakalaştığını görebiliyoruz. Yani mizah anlayışı da vardı. Değil mi? Evet. Kimse cevap vermiyor. Evet, Hazreti Ayşe Peygamberimizin evdeki halini şöyle anlatmaktadır. O normal, sizin gibi bir insandı. Elbisesini temizler, koyunlarını sağardı. Burada Peygamber Efendimizin sadece peygamberlikle yani göreviyle ilgilenmemiş, aynı zamanda normal sıradan diğer insanlar gibi de hayatını devam ettirdiğini görüyoruz. Öncelikle tabii ki çalışmış, çaba göstermiş maddi anlamda. İkincisi de aile hayatında eşlerine yardımcı olmuş. Birlikte işte yardımcı olmuş. Hayatı birlikte paylaşmışlar. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları ahlakı en iyi olandır. Sizin en hayırlınız da hanımlarına karşı en iyi davrananınızdır. Burada veda hutbesini hatırlayabiliriz. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde erkeklere özellikle eşler size bir emanettir diye vurgulamıştır. Biz emanetten kastım şu, şimdi bir şey hediye edildiğini düşündüğümüz zaman onu hor kullanabiliriz. Fakat bir emanet olduğunu düşündüğümüz zaman bu bana Allah'ın bir emaneti. O yüzden ben bunun hesabını vermek zorundayım bilinciyle <clears throat> hayatımızda hani bunu ilke olarak edinirsek o zaman daha kolay olur eşler arasındaki o sevgi, saygı daha hızlı ilerler diye düşünüyorum. Evet, kısaca Peygamber Efendimizin eşlerine karşı davranışlarını inceleyelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini sever ve onlara olan sevgisini açığa vurmaktan, ifade etmekten çekinmezdi. Yani seni seviyorum diyebiliyormuş, diye demiş. Bundan çekinmeyelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşleriyle ilgilenir, onlara zaman ayırırdı. Eşleriyle konuşur, sohbet eder, onların hal ve hatırını sorardı. Hazreti Peygamber ihtiyaçlarını kendisi giderir ve ev işlerinde yardımcı olurdu. Aile içinde önemli ve bazı ciddi meselelerde eşleriyle istişare ederdi. Onlara sorular sorardı. Nasıl yapalım, nasıl edelim diye. Aklıma gelen bir örnek, Peygamber Efendimiz zaten bir tane hac yaptı biliyorsunuz. Hacdan, ihramdan çıkması gerekiyor. İnsanlar ihramdan çıkmıyor. Ümmü Seleme eşi diyor ki sen diyor en iyisi diyor tıraş ol, ihramdan çık. Onlar da senin yaptığını zaten yapacaktır diyor. Peygamber Efendimiz de bunu uyguluyor. Peygamber Efendimiz istişareye aşırı derecede önem verirdi. Her zaman istişare yapardı. Her konuda. Kızı mesela kızı evlendireceği zaman hem kızına sorar hem eşine danışırdı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinin görüşlerine değer verir, onların istişare ederdi. Bunun güzel örneklerinden birisi de Hazreti Hatice kızı Zeynep'i kardeşinin oğluyla evlendirmek istiyordu. Bu düşüncesini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açtığında Hazreti Peygamber onun görüşünü kabul ederek kızını eşinin uygun gördüğü kişiyle evlendirmiştir. Tabii ki kızına da sorarak burada hani belirtmiyor ama kızına da danışmış bu konuda. Şimdi gelelim, eş olarak tamamladık herhalde. Kafanızda soru işareti varsa bana özelden de yazabilirsiniz. Dinlendiren defterde de ben biraz sonra sayfalarını açacağım. Oradan da tekrar edersiniz siz. Bir baba olarak inceleyelim. Şimdi Peygamber Efendimiz bir baba olarak nasıl bir baba imiş? Çocukları vefat ettiğinde büyük bir üzüntü duymuş ve ağlamıştır. Çok zor bir şey. Düşünün, bir baba evladını kaybediyor. Tabii ki doğal olarak o da bir insan olduğu için ne yapmış? Bundan dolayı üzüntü duymuş ve ağlamıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma radıyallahu anh yanına geldiğinde ayağa kalkar, onu öper ve yerine oturttururdu. Bu nedir? Bu ne işarettir? Peygamber Efendimizin sadece kızı Fatıma'ya değil, bütün çocuklarına karşı ne kadar sevgi dolu olduğunu görmüş oluyoruz. Ne yapıyor? Karşılıyor, kalkıyor, karşılıyor, onu öpüyor ve yanına yerine oturtturuyor. Çok güzel bir davranış bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar arasında ayrım yapmaz. Aile bireylerinin hepsine yakından ilgilenirdi. Çocuklar arasında küçük, büyük, kız, erkek ayrımı yapmazdı. Bunu neden söylüyorum? Özellikle Arap toplumunda, cahiliyede biliyorsunuz kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir toplumdan bahsediyoruz. Peygamber Efendimiz kız erkek ayrımı yapmamış. Ayrıca çok önemli bir detay, biraz sonra Kevser suresinde işleyeceğimiz gibi orada da işleyeceğim ama şimdiden söyleyeyim. Peygamber Efendimizin soyu erkek evlatlarından değil, kız evladından yürümüştür. Bu da önemli bir detaydır aslında. Yani bizim toplumumuzda da sanki sadece erkek evlattan ilerleyen bir şeymiş gibi algılanıyor. Bu da yanlış bir algıdır tabii ki. Evet, bir dede olarak Hazreti Muhammed torunlarıyla yakından ilgilenir. Onları sırtına alır ve kendileriyle oynar, şakalaşırdı. Allah Resulü çocuklar ve torunlar arasında da asla ayrım yapmazdı. Peygamber Efendimiz torunları doğunca onları sevmiş. Peygamber Efendimiz torunları doğduğunda akika kurbanı kesmiş. Onları tıraş ettirip ağırlığınca gümüş sadaka vermiş. Onları doğduğunda ağzına hurma sürmüştür. Bunlar sünnettir hepsi çocuklar. Bunları hepsini uygulamıştır torunlarına. Sanki kendi çocuğu doğmuş gibi torunların doğumunu da o şekilde beklemiş. Çok heyecanla beklemiş.
Evet, şimdi kısaca derleyelim. Bir eş olarak inceledik, bir baba, bir dede olarak inceledik. Zaten Peygamber Efendimizin ahlaki değerlerini biz zaten çok iyi biliyoruz, çok iyi tanıyoruz onu. Şimdi gelelim aile içindeki örnek davranışlarından bahsedelim birazcık. Onlar Kur'an'ın ortaya koyduğu ilkelere uygun davranmışlardır. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin ahlakı Kur'an ahlakıdır. Yani kendisi Kur'an-ı Kerim'de ona ne vahyedilmişse onu zaten hayatında uygulamıştır. Çok yumuşak huylu, iyi kalplidir. İsraftan kaçınmaya önem vermişlerdir. Peygamber Efendimizin bir hadisi biliyorsunuz, bir akarsuda bile olsanız abdest alırken bile düşünün, bunu sormuşlar çünkü ya Resulallah abdest alırken bile, evet abdest alırken bile israftan kaçının demiş. Peygamber Efendimizin kızı Fatıma ondan ikinci bir kıyafet istediğinde bunun israf olduğunu belirterek ona ikinci bir kıyafet almamıştır. Evet, fakir ve muhtaçları koruyup gözetmişlerdir. Etrafında sadece ailenin değil, etrafında muhtaç olan ve ihtiyacı olanlara ne yapmışlar? Bu anlamda yardımcı olmuşlar. Benim aklıma Hazreti Ali geliyor. Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz uzun yıllar evlenene kadar Ebu Talib'in yanında kalmıştı. Peygamber Efendimiz de hem bir gönül borcu olarak hem de amcasının maddi anlamda zorlandığını görünce Hazreti Ali'yi kendi evine alıp onun bakımını üstlenmiştir. Yani burada akrabalarının da hem akrabalarını gözettiği hem de ihtiyacı olanları gözettiğini görebiliriz. Birbirleriyle iyi geçinir, sevinç ve üzüntülerini paylaşırlardı. Kızı Zeynep'in o çocuğu Ümeyye hasta olduğunda veya kızı da Zeynep de hasta olduğunda ne yapmış? Peygamber Efendimiz onu sık sık ziyaret etmiş, ona yardımda bulunmaya çalışmış. Evet, Peygamber Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi çok cömerttir. Misafire de en güzel şekilde ağırlardı. Peygamber Efendimizin eşlerinden biri, şu anda aklıma gelmiyor hangisi, eşlerinden biri bir gün yani evlerine bir misafir gelmiş, 3 kişilik bir misafir. Evinde de sadece 3 tane hurma varmış. Yanındaki arkadaşı demiş hani niye 3 tane hurma verdin ki, hani çok hani az anlamında hani söylüyor. Ama yani kapıma geleni de geri çevirmek istemiyorum, istemedim diye söylemiş. Bazen biz mesela kahve yapıyoruz, az şekerimiz oluyor, bitmiş oluyor. İnsanlık hali bitebilir. Ama şey yapıyoruz, hani şekeri ya da çikolatayı hani bir dilim, bir küçük bir şey götürmeye çekiniyoruz. Hani acaba hani ne düşünür biz? Ama bunda çekinecek, utanacak bir şey yok. Evimizde olan bir ikramlıktır, onu kesinlikle çekinmeden, utanmadan ikram edebiliriz.
Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi ve akrabalarını ziyaret ederlerdi. Akrabalı, yani sıla-i rahimi çok önemserler. Sıla-i rahim biliyorsunuz akrabayı gözetmek, akraba ziyareti yapmak. Hiç olmazsa hani yüz yüze olmuyorsa bile telefonla, şu an günümüzde telefonla yapılabilir. Sıla-i rahim Peygamber Efendimizin çok çok önemsediği bir şeydir. Akrabalarını her zaman gözetmiştir. Onun süt annesi, bakın yakın akrabası değil, yani kan bağı yok ama süt annesi geldiğinde ona ne yapmış? Ona yeleğini serip yerine oturtturmuş, ona değer vermiş. Hani anneye, kadına değer verdiğini de görürüz burada. Ona ihtiyacı olduğu için şu an sayısını hatırlamıyorum ama 40 civarı koyun hediye ettiğini hatırlıyorum. Süt kardeşi Şeyma'ya da aynı şekilde ihtiyacı olduğu için bazı yardımlarda bulunmuş. Buradan ne görüyoruz? Akrabasını da hani gözettiğini, onlara yardımcı olduğunu da görebiliriz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aile fertleri komşularına daima iyi geçinmiştir. Peygamber Efendimizin komşularını sık sık ziyaret ederdi. Onlar uzak bir yere gittikleri zaman da emanetlerini alıp koruyup kollamıştı diyebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi yetimlere, yoksullara her zaman yardım etmiştir. Hatırlarsanız Mekke'den Medine'ye hicret başladığında Peygamber Efendimizin devesi iki yetimin tarlasına, arazisine konuyor. Peygamber Efendimiz oranın kime ait olduğunu soruyor. İki yetimin olduğunu öğreniyorlar. Hazreti Ebu Bekir'e kesinlikle oranın değerini o çocuklara ödenmesini istiyor. Fakat çocuklar kabul etmiyor ilk başta. Peygamber Efendimiz ısrar ederek onlara hakkını veriyor. Buradan da hani sonuçta bakın bir İslam davası, yeni bir medeniyet kuruluyor. Orada hani neyse çocuklar hediye etti sonradan da anlaşırız demiyor. Onların hakkı neyse o anda veriyor. Başka şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Evet, gelelim şimdi Peygamber Efendimizin iki torunu Hasan ve Hüseyin. Bunlar çok fazlaca ün saldıkları için insanların birçoğu zaten ben şimdi kime sorsam, size sorsam Peygamber Efendimizin iki tane torunu söyleyin desem hepiniz de Hasan ve Hüseyin diyecektir zaten. Neden? Çünkü bunlar İslam tarihinde fazla, bu iki isim İslam tarihinde fazlaca ün salan isimler. Birazdan göreceksiniz, sebepleri de var. O yüzden yani yoksa sadece iki tane torunu yok Peygamberimizin. Evet, Hazreti Hasan'la başlayalım. Hazreti Hasan, demin de söylediğim gibi Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin büyük çocuğudur.
Hazreti Hasan ismini Peygamber Efendimiz koymuştur. Onun terbiyesini de o vermiştir, kendisi vermiştir. Siyasi çekişmelerden ve kargaşadan uzak durmaya çalışmış. Hazreti Ali'nin vefatından sonra 6 ay kadar hilafet yapmış fakat sonrasında geri çekilmiş. Maalesef zehirlenerek şehit ediliyor. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere İslam kültüründe şerif denilmiştir. Bu çok önemli. Denemelerde çıkabilir, testlerde çıkabilir. Çünkü Hazreti Hüseyin'inki de farklı. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlerin iki ismini de çok güzel ezberleyelim çocuklar. Bunlar çok önemli. Şerif. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere şerif. Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan'a küçük adam demiştir. Evet, Hazreti Hasan gibi Hazreti Hüseyin'in ismini de Peygamber Efendimiz koymuştur. Hazreti Hüseyin maalesef çok elim bir şekilde kaybettik. Kerbela denilen bir yerde, bir bölge, Kerbela adı oranın. Orada yaklaşık 70'e yakın Müslümanla birlikte Yezid ordusu tarafından şehit ediliyor maalesef. Yani burada siyasi bir çekişme var, ondan kaynaklı diyelim. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere Seyyid denir. Gerek Hazreti Hasan, gerekse Hazreti Hüseyin İslam tarihi boyunca tüm Müslümanlara büyük bir sevgi ve saygı görmüştür. Şimdi Peygamber Efendimizin vefatından sonra biz onun emanetine sahip çıkamadığımızı düşündüğümüz için bence Hazreti Hasan ve Hüseyin'e ekstra böyle bir merhamet ediyoruz, bir duygu besliyoruz onlara karşı. Evet, gelelim Kevser suresine. Çocuklar bu üniteyi bitirmiş oluyorum Kevser suresi ile birlikte. Öncelikle hepinize ödev, Kevser suresini her biriniz ezberliyorsunuz ve bana tek tek okuyarak video atıyorsunuz. Kevser suresini hepinizin birçoğunuzun kesinlikle ezbere bildiğini biliyorum. En kısa surelerden en kısa suredir. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir. 108. suredir. Zaten sonlara doğru namaz surelerindendir. O yüzden kesinlikle ezberletiyoruz. Mekke'dir. Yani Mekke'de indirilmiştir. Biliyorsunuz bir sure ya Mekki olur ya Medeni olur. Mekki olanlara biz Mekke'de indirilmiştir anlamını taşıyor diyor, öyle diyoruz. Kevser bolluk, bereket, çok hayır, neslin çoğalması gibi anlamına gelir. Aynı zamanda da cennette Peygamber Efendimiz için bir havuzun ismidir. Evet, öncelikle önce Arapçasını okuyorum, sonra anlamını okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebtar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik.
Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. Asıl sonu kesik olan, soyu kesik olan şüphesiz sana kin besleyendir. Burada Peygamber Efendimizle erkek çocukları vefat ettiğinde onunla dalga geçiyorlar. Aa, senin soyun kesildi gibisinden. Peygamber Efendimiz'e de hemen bu sure indiriliyor. Asıl soyu kesik olan. Onlar zaten Peygamber Efendimiz'in soyu dediğim gibi Hasan ve Hüseyin'den devam etmiştir. Günümüze kadar gelmiştir. Kevser'i vaat ediyor orada. Bakın bolluk, bereket anlamını taşıyor. Aynı zamanda cennette havuzu vaat ediyor. Ve burada çok önemli Rabbini tesbih et, Rabbine kulluk et ve onun için kurban kes. Hatırlarsanız farz, vacip kavramlarını işlerken ben bundan bahsetmiştim çocuklar. Biliyorsunuz farzla vacibin arasında tek bir fark var. Farz açık ve net bir şekilde Allah hükmü bize ne yapar? Kur'an-ı Kerim'de söyle, şunu yap, şunu et gibisinden. Burada da aslında kurban kes yazıyor değil mi? Peki o zaman size soru. İkinci derste cevabını istiyorum. Madem ki burada kurban kes yazıyor. Neden kurban kesmek ibadeti farz değil de vacip olmuştur? Bunu merak ediyorum. Evet, şimdi kısa bir mola verelim. Ahmet Ali Hocam'ı çağırıyorum. <laughs> Şimdi çok kısa bir mola verelim. Sonrasında ikinci dersimizde soru çözeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.